İlgilendirmez.
Ne oldu? Ne? Yemek mi?
Bırak yenildi mi? Bundan sonra benim en iyi adamım Rıçıt. Sen bittin. Tamam mı?
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Açık konuşalım.
Söyle. He.
Beni yapacağın babanın maaşını içine verecek.
He. He. Evet.
Ben maaşını çek, tamam, çek.
Rıçıt'a mı vereyim? Tamam. Senin maaşını da Rıçıt'a vereceğim.
Çek.
Dükkana da Rıçıt'ı alacağım. Bundan sonra Rıçıt dükkanda duracak.
İbrahim sana ne geliyor? İbrahim sana ne geliyor?
Ne dedi?
Çeksin maaşını.
Tamam, keseceğiz o zaman.
Tamam çek.
Tamam, keseceğiz.
Ama ben bittim ben.
Sana maaş maaş da yok. Hiçbir şey yok sana.
Ama ben bittim sen. Ben bittim.
Sana bundan sonra yağmurlu havada su yok.
Sileceğim bunu Süleyman abi.
Sildim onu, bitti. Onun işi bitmiştir daha.
Hadi. Hadi beni bırakacaksın.
Ben bırakmışım, bana ne ya? Ben tanımıyorum seni. Sen kimsin?
Tamam imzala. İmzala ver.
Sen kimsin? Hayırdır?
Yemek yiyeceğim.
Sen kimsin ya?
Ama ben bitmişim sen.
Tamam bırak. Kalemi de oraya koy. Koy kağıtları da oraya.
Ama ben
Koy. Sen hayırdır? Sen kimsin ya?
yemek yok ev sabah uğraşıyor.
Bana ne? Git çalış. Ekmeğini kazan.
Bak, alıyor bak, alıyor para almışsan, İsmail abine vermişim.
Ben anlamam para mara.
Verdim mi sen aldın gömleği?
Ben anlamam para mara işlerinden.
He?
Ben anlamam.
Murat abinin yanına gittim ben.
Ben anlamam para mara işlerinden.
Ve oğlum ben senin aracı ben.
Beni para bozar, ben para istemiyorum ben.
Oğlum ben aldım gömleği beğenmedim.
Ben görmedim ki beni.
Oturun lan bile güzel de konuş bakalım.
Ne gömleği aldın?
Otur.
Ha.
Karı gömleği mi?
Beni bırakacağım.
La seni bırakmışım ben zaten ya.
Yani.
Seni bırakmışım.
Nereye babiş?
Yok.
Gel abi buraya. Babiş tamam gel gel.
Ya ya ya.
Babiş.
Ya bir yere gidemez ya. Nereye gideyim? Evet tamam.